Oldu abi. Yani o şey, o hepimizde olmuştur. O benim akrabalarımda çok oluyordu.
Nasıl?
<laughs> Yani ben daha mizahı profesyonel meslek yapmadan önce bütün benim en güvensiz bütün akrabalarım, en başarısız akrabalarım bana hayat tavsiyesi veriyordu. Uzun uzun öğütler veriyordu. Tam olarak trollüğü ben örneğini, yani o Twitter'da kitap okumadığı halde kitaplarla ahkam kesen, tiyatrodan anlamadığı halde tiyatroyla ilgili ahkam kesen, ahlakla ilgili kendinin bir sürü önüne bakması gerektiği nedenlerle ilgili ahlakla ilgili ahkam kesenin viralini, yani önünü, fragmanını ben akrabalarımla yaşadım. Çoğumuz yaşamışızdır zaten.
Nasıl mesela? Nelere maruz kalıyordun anlatsana, merak ettim.
Yani böyle çok travmatik ve illegal şeyler değil de ama hani şey, ayrıntıya girersem kırmak da istemiyorum kimseyi. Başarılı olduktan sonra hani şey gibi olmasın bu yani. O çocuğu hatırladınız mı falan gibi bir durum olmasın. Çünkü şu an zaten hepsi beni çok seviyor. <laughs> O yüzden şey yani daha bilim abi, başarı sağlık dışında bütün problemleri çözer abi. Bütün dramları çözer yani. Sağlık.